Merhaba. Şifa meditasyonuna hoş geldiniz. Rahat bir pozisyonda oturuyoruz. Ellerimizi dua pozisyonunda açıyoruz. Kalbimizden üç santim ötede. Gözlerimiz meditasyon boyunca kapalı. Derin nefes alıyoruz ve derin nefes veriyoruz. Kosmostan tepe çakramıza giren bembeyaz ilahi nur enerjisinin tüm bedenimizi yavaşça doldurduğunu, gelen ilahi nur enerjisinin fizik bedenimizi ilahi nur bedenine dönüştürdüğünü zihinsel gözlerimizle görelim. Başımız, kaşlarımız, yüzümüz, beynimiz, boynumuz, omuz başlarımız, sırtımız, vücudumuzun önü arkası, kollarımız, ellerimiz, parmak uçlarımız, tırnaklarımız, oturma kemiklerimiz, uyluklarımız, dizlerimiz, dizlerimiz, dizlerimizdeki stresler, kaval kemiklerimiz, ayak bileklerimiz, ayak parmak uçlarımıza kadar ilahi nur enerjisi tüm bedenimizi dolduruyor. Ve ayaklarımızın altından da bu ilahi nur enerjisi bizi temizleyerek bizden almış olduğu tüm blokajları, sıkıntıları ve bu dünyaya ait olan tüm işe yaramaz tüm sıkıntıları dünyanın merkezine, magmaya kadar götürüyor ve orada şifaya dönüşmesi için orada yakıyor. İlahi nur enerjisini aldıkça şifalanıyoruz, temizleniyoruz, dengeleniyoruz ve arınıyoruz. Dünyevi hiçbir sıkıntı kalmayana kadar tüm zerrelerimizden, anne baba tarafından gelen, ülkemizden gelen, dünyadan gelen her ne tür kalıplaşmış bilgi varsa, bilinçaltı olumsuzlukları varsa tümü bu ilahi nur enerjisiyle temizleniyor.
Ve ayaklarımızın altından dünyanın merkezine, magmaya kadar gönderiliyor. Şifaya dönüştürüyor ve dünyadaki varlığımıza tertemiz olarak yayılıyor. Evet. Pembe kuvars enerjisinin tepe çakramızdan girerek tüm enerji alanlarımızı doldurduğunu zihinsel gözlerimize görelim. Ve kalbimize toplanıp kalbimizden pembe kuvars enerjisi, pespembe şefkat enerjisi olarak dünyanın merkezine, magmaya kadar gönderiyoruz. Orada çapa atıyoruz. Koşulsuz sevgiyle dünyanın merkezine kendimizi mühürlüyoruz. Ve auramızda, vücudumuzun yirmi yirmi beş santim uzağında yumurta misali gibi düşünün. Mor bir enerjinin, amatist enerjisinin, lavanta yağının, aromatik yağının enerjisinin burada titreşim yaptığını görelim. Kalbimizden çıkan pembe ışığın yaymış olduğu gül kokusunun frekansının tüm enerji alanlarımızı kapladığını, yaşam enerjimizi çok yüksek megahertzlere taşıdığını hissedelim, koklayalım. Lavanta yağı da, amatist taşı, eterik enerjisi de tüm negatif enerjilerden, radyasyonlardan, tüm olumsuzluklardan uzak tutan aura bize sağlıyor. Evet. Şimdi iki kaşınızın ortasına bakarak, biraz ileriye doğru bakarak üç harfini görün. Üç. Üç harfini görüyorsunuz ve üç kere üç, üç, üç diyorsunuz.
Sonra iki harfini görüyorsunuz. Üç kere iki, iki, iki diyorsunuz. Sonra bir harfini görerek, rakamını görerek bir, bir, bir diyorsunuz. Rahatlıyorsunuz. O kadar rahatlıyorsunuz ki neye niyet ettiğinizi hatırlamakta zorlanıyorsunuz. Şimdi niyet kağıtlarınıza yazdığınız sağlıkla ilgili, işle ilgili, aileyle ilgili, çocuklarla ilgili, ibadetle ilgili, sporla ilgili, hareketsizlikle ilgili nedir sizi kısıtlayan, sıkan düşünceleriniz, ne yarattıysanız onları düşünün. Hayal edin. İki kaşınızın ortasında o rakamları gördüğünüz o alanda. Sonra onları bir pespembe bir balon içerisinde düşünün. Ve bunların dönüşmesini istiyorum diye söyleyin. Siz işitin dediğinizi. Ben de işiteyim. Ve her birinize soruyorum. Tezahür ettirmek istediğiniz dua ve niyetleriniz her ne ise bu pembe balonların içerisine koydunuz. Bunları bana vermenizi ve bunları niyet ve duaların kabul olduğu noktaya vermek için her birinizden bana evet demenizi rica ediyorum. Sözel olarak bana evet der misiniz? Her birinizden balonlarınızı alıyorum. Dua ve niyetlerin kabul olduğu yere gönderiyorum. Bütün en yüksek hayrına olacak şekilde herkesin yüksek benliğinin izniyle ve hayrımıza vesile olacak şekilde tezahür etmesi için bu balonları, dilek balonlarını aldım ve teslim edeceğim. Evet.
Hazır olduğunuzda yavaşça oturduğunuz minderi, sandalyeyi, koltuğu, bastığınız yeri, yaslandığınız sandalyeyi, koltuğu, bulunduğunuz odayı hissedin. Tepe çakranızdan tüm bedeninize, fizik bedeninize girerken nazik bir şekilde girdiğinizi zihinsel gözlerinize görün. Hazır olduğunuzda yavaşça gözlerinizi açın. Bu şifalanma meditasyon çalışmasına katıldığınız için her birinize teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Her birinizin bu çalışmaya katılmak için iştirak etmesi, zaman ayırması, e, lüksünü kendinize ısmarladığınız için sizler de bedeninize, ruhunuza, varlığınıza ve dünyaya ve bulunduğunuz odaya, tüm koşullara teşekkür edin. Ben sağlıklıyım, huzurluyum, güvendeyim. Dünyadaki bütün insanlar sağlıklı, huzurlu ve güvende. Tüm varlıklar sağlıklı, huzurlu ve güvende. Amin.